De Mehmet abi nasılsın? İyi misin?
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Uzun zamandır seni tribünlerde göremiyoruz. Bunun üzüntüsü içindeyiz. İnşallah en kısa zamanda dönersin.
İnşallah.
Peki senin yokluğunda tribünler fark ediyor mu abi? Bunu sormak istiyorum sana.
Yok, fark yok gibi ya. Çocuklar sonuçta çocuklar bağırıyor. Biz de bir abilik yapıyoruz. Onlara önderlik yapıyoruz işte. Sonuçta yine oluyor yani, iyi kötü bağırılıyor yani sonuçta biz yoksak diğer arkadaşlarımız var.
Peki şöyle bir şey oluyor mu? Senin yanında çok sayıda genç görüyorum burada. E abi sen olsan daha istekli, daha coşkulu oluruz. Deniliyor mu? Bunları duyuyor musun?
E öyle oluyor ama yapan kardeşlerimiz yapıyor zaten yani o ufak şeyler. Tabii onların gönlü bağırt yaptıran arkadaşlarımızın da gönlü bizden yana gelmesinden hepsi istiyor ama sonuçta bir ceza almışız. Cezaya saygı duyuyoruz. Onun için yapan kardeşlerimiz de bayağı layık yerinde yapıyorlar zaten yani.
Şimdi ceza aldın abi. Bu cezaya değinmemiz gerekirse. Yani cezaya saygı duyuyorsun ama hak ettiğini düşünüyor musun böyle bir cezayı?
Yok, hak etmedik ya. Cezalık bir şey yok. İnsanlar yanıcı madde olay yapıyor. Bir sürü olaylar oluyor. Ceza almıyor. Biz iki kelime iki kelimeye ceza aldık. Bırakın, bizim cezamız iptal oldu. E, bu yasada işte para ödedin mi T C K'da normalde cezaları para ödedin mi düşüyor. Yani bir nevi af gibi oluyor ama biz para ödedik, cezayı kabullenmiş olduk. Normalde yani bizim üstümüzde oynadılar diyelim yani burada.
Evet.
Yani ceza veril, ceza almadık, sonra savcı tekrar yani emniyet, savcı bir şeyler olmuş buralarda. Tam bilmiyoruz ama avukatın dediği bize o yani. Hep tahminim bizim üstümüze bir oynandı gibi geliyor bize.
Bir de şöyle bir şey var. Son günlerde internette bayağı bir konuşuluyor. Fenerbahçe'ye hakaret ettiğinizden dolayı Trabzonspor taraftarları sizi mahkemeye vermiş. Bu bunun aslı var mıdır?
Evet var. Sayın Başbakanım, Başbakan, Başkanımız İbrahim Hacı Osmanoğlu Fener maçından sonra olaylardan sonra Trabzon'a gelecekti bir hafta sonra. Moral amaçlı havaalanına gittik. Orada küfürler de oldu. Olmadı değil, biz inkar ama biz etmedik. Edenlere biz, burada aileler var. Aileler gelip geçiyor. Burada küfür etmeyiz. Sadece başkana moral amaçlı geldik. Orada sadece şarkı sözlü bir şeyde bir kelime var işte. O kelimeden dolayı bizim temiz futbol, temiz tribüncü kardeşlerimiz, sözde Trabzonspor'u tutan arkadaşlarımız bizim hakkımızda savcılığa suç dilekçesi vermişler. Savcı da bunu inceliyor şu anda. Geçen gittik spor savcısına Erol Farozlular, tribün lideri Erol Aydın'la beraber ifade verdik. Şu anda hani dava yani araştırma yapıyorlar tamamen.
Şunu doğru mu anlıyorum abi? Trabzonspor taraftarı mı sizi şikayet ediyor?
Evet, Trabzonspor temiz futbol, temiz tribüncüler.
Fenerbahçe'ye hakaret edildiği için.
E, tabii.
Yani adamlar resmen kimin ne olduğunu oraya yazmışlar. Yollamışlar yani. Bunu yani Fenerli, Fenerli'nin yapması imkansız bir şey. Adamlar temiz futbol, temiz tribüncüler şu anda bizde var. Çünkü Fener'in öyle bir girişimi yok. Temiz olmadıklarının adamlar yapmıyor zaten yani. Bizde olduğu için bizimkiler bizi vermişler yani.
Evet, peki tekrar tribünlere döndüğümüz zaman tribünlerde pankartlar kaldırıldı. Bunu nasıl yorumluyorsun? İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Ya Cingene pazarı gibiydi aslında. Aşağı kale arkasında sorun yoktu da yukarı bakıyorsun Cingene pazarı gibi. Herkes pankart asmış oraya. Yani arkadaşlar alınmasın da pankart asacak daha isimler de görünmüyordu orada. Herkes üst üste pankart asıyordu. Bilmem ne ben. Bizde yani hep ben var Trabzon'da. Bu ben olduğum sürece zaten tribünler düzelmez. Öncelikle benliği kaldıracağız. Tek ses yapmamız lazım tribünlere. Ama işte bazı arkadaşlarımız da buna kimisi yanaşıyor, kimisi yanaşmıyor. İnşallah düzelecek yani yeni stat yapılırsa.
Abi şöyle bir şey var. Yeni stat yapılsa tam düzelecek ama dışarıda bakıyorum hepiniz abi kardeş. Diyaloğunuz çok iyi derecede. Niye tribünde birlik beraberlik sağlanmıyor yani?
Vallahi ben ilk geldiğimde çocukları bir ara bir araya toplamıştık yani yapalım edelim. Şimdi bir de kopukluk var. Hep gruplar ayrı ayrı takılınca. Şimdi ben mesela dışarıda maç seyrediyorum televizyonda. Üç çeşit ses duyuyorum. Maazallah. Bizim orası ayrı bağırıyor. Yukarı kale arkası iki parça bir köşe bir köşe ayrı bağırıyor. Üç sesi bir anda duyabiliyorum yani ve de Trabzonspor seyircisine yakışmıyor ya. Ben kendim bile görüntü kirliliği diyorum maç seyrediyorken.
<laughs> Evet abi. Peki yönetimsel konulara biraz girelim. Hacı Osmanoğlu'nu desteklemiyordun sanırım. Muharrem Usta'ya bir desteğiniz vardı. Desteklemiyordunuz demeyeyim de Muharrem Usta'ya aşırı derece bir desteğiniz vardı. Hacı Osmanoğlu kazandı. Ondan sonra on, ondan dolayı <laughs> hatta gittiniz bak ceza bile yemeniz söz konusu. Onu karşılamaya gittiğiniz için. Yani böyle bir başkanın sahip çıkma durumunuz söz konusu.
Yo, biz normal İbrahim abiyle yıllardır biz görüşüyoruz. Ben İbrahim abiyi seviyorum Nuri Albayrak zamanında. İbrahim abi bizim derneğimizi de ziyaret etti. Şeyden. Biz taraftar olarak kimseye zaten Trabzonlu gençler olarak destek vermedik.
Evet.
Yani gönlümüz dedik ki Trabzonspor kazansın. Kim olursa bizim başkanımızdı. Kazandıktan sonra biz her türlü desteği veririz. İbrahim abi kazandı. İbrahim abi şey diyoruz. Trabzonspor'un çünkü orada Trabzonspor'un koltuğu var. Yani kişilere saygı yoksa da koltuğa saygısı olması lazım. Biz İbrahim abiye sonuna kadar destek veriyoruz. Muammer Usta, Muharrem Usta olsa ona da destek vereceğiz. Çünkü biz tribüncüyüz. Bizi kimi desteklemek yakışmaz bize yani. Tabii herkesin gönlünde insanlar vardır. Biz İbrahim abiyle daha önce de çalıştık. Nuri Albayrak zamanında. Yani öteki abi biz bir tek bu seçimde ben açıkçası bir de bir basketbol takımında şey etmiştim. Sonuçta biz destek kimseye vermedik.
Ama dedik ki kim kazanırsa ona biz desteğimizi vereceğiz. İşte görünüyor İbrahim abi kazandı. Yine havaalanına moral amaçlı biz gittik. Başka hiçbir grup gelmedi oraya yani baktığın zaman.
Evet. Peki şöyle bir şey var. Yönetimin bir transfer yapamaması söz konusu. Ya bunu Sadri Şener döneminde de sürekli eleştiriyorduk. Doğru transfer yapılamıyor. Takım forvetsiz maça çıkıyoruz ya. Bu konuda düşüncelerin ne abi senin yani?
Vallahi transfer yapılıyor bence. Güzel de transferleri yapıldı. Yani sonuçta dünya yıldızı topçular geldi buraya. Mala'da bilmem ne. Ya bence bizim bir Janko'muz var.
Yani Trabzonspor'u forvetsiz izletmek.
Yani bence forvetimiz var da forvetlere bazı insanlara şans verildiği kadar forvete şans verilmiyor. Mesela adam Avusturya'ya gidiyor, atıyor, attırıyor, geliyor. Bizim burada adama şans ver. İşte gördük son iki maçta adama şans verildi. Varşova ve e, geçen hafta burada bir lig maçı. İki tane gol attı galiba. Lig maçında da attı.
Evet.
Sonuçta yani şans verildiği zaman, insanlara güvenildiği zaman onu da tahminim Hami cesaretlerinde. Hami de iyi bir forvetti. Sonuçta bizim forvetimiz var. Yani ben her zaman gene diyorum. Bence orta sahada güzel top dağıtan bir büyük yok bizde yani lider.
Abi Sadri Şener döneminde de Janko vardı ama Sadri Şener yanlış transferler, yanlışları yüzünden eleştiriliyordu. Yani bu yönetim geldi ve hiçbir forvet göremedik. Transferi gerçekleşmedi. Yani buna hiçbir tepkin yok mu şu an senin? Yani bir taraftar olarak.
E, yapılacak sonuçta yani gidiyorken kimse de buraya yüklü bir para bırakmadı transfer yapılsın, topçu alınsın diye.
Evet.
Sonuçta sıfır, herkes bu yönetim geldiğinde on beş güne bunlar topu tarağı toplar kaçar diyordu herkes ama herkes yanıldı. Sonuçta ödenen bir borç var, alınan topçular var ortada. Sonuçta iyi kötü nasıl oluyorsa oluyor. Trabzonspor diyor. Trabzonspor'un iki bin on yediye kadar her şeyine el konulmuş. Nasıl topçu alsın ki Trabzonspor forvet? İşte o atıp tutan abilerimiz var Trabzonspor'a. Konuşuyorlar, hiçbir icraatı yok insanların. Trabzonspor'u tutmak öyle kolaysa konuşuyorsun, atıyorsun, tutuyorsun. O zaman al bir tane forvet hediye et Trabzonspor'a. Bunlar oluyor, olmaz mı yani? Sonuç, sonuçta Trabzonsporlusun, Trabzonspor'a gönül vermişsin, Trabzonspor adıyla bir, bir yerlere gelmişsin. O zaman Trabzonspor'a güzel bir tane forvet vereceksin hediye. Trabzonspor yönetimi de seni onurlandıracak bu forveti aldın diye. İşte Muammer Usta seçimi kaybetti. Adam başkanla el ele kol kola bir beraberlik görüntüsü verdiler. Baskete yaptığı ortada. Alınan yıldızlar ortada. Tam basket iki üç haftadır kaybediyor ama inşallah seyircimiz cezası da kalktıktan sonra baskette şaha kalkar diye düşünüyorum ben yani. Bak Muharrem Usta adam yaptı yapacağını. Bir sürü zengin iş adamlarımız var. Bunlar da yapsın. Atasoy neredesin? Sonuçta adaylığını geldin burada reklamını yaptın gittin. Bir topçu al Trabzonspor'a.
O şekilde düşünüyorsun yani.
Tabii öyle olması lazım canım. Şimdi Trabzonspor'un geliri yok ki iki bin on yediye kadar her şeye el konulmuş.
Peki abi siyasetin şöyle sorayım sana. Siyasetten belli bir destek alındı.
Yani bu şüphesiz bir gerçek. Bunu nasıl yorumluyorsun abi? Gerekli miydi yoksa yapılmaması gerekiyordu?
Ya ben bir şey demek istiyorum. Şimdi millet bize konuştuk mu kızıyor. Aziz Yıldırım gitti Sayın Başbakanımızla konuştu. O zaman herkes dedi ki o Sadri Şener'le niye konuşmadı da ilk önce onunla konuştu. Sadri Şener sonra gitti işte şah. Yani adamlar yapıyor. Niye siyaset yapmadı diyorlar. Yapıyorlar. Niye siyaset bu işin içine ulaştı diyorlar. E siyaset zaten eskiden beri var. Sayın Başbakanımız Mehmet Ali Yılmaz da buradan oldu. Sonuçta yani Faruk Özak da buradan bakan oldu. Trabzonspor'u bir merdiven olarak kullanıp bakan olan insanlar da var. E şimdi kalkıp siyaset, e, adam bu yörenin bakanı. Bakan bu takıma yardım etmesin yani. Bakan devlet sonuçta yardım etmiyor ki. Trabzonspor'u seven iş adamları vardır. Bunlara deniliyordu. Bu iş adamları yardım ediyordur. Yapmasalar bakanı yerden yere vuracaklar. Bakan yapıyor, bakan kötü oldu. O bakan yapıyor, işte başbakan yapıyor. Siyaset bu işin içine girdi. Yani siyaset de sonuçta bir yerlerden bu takımın destek görmesi lazım. O zaman zengin bir iş adamı gelecek, Trabzonspor'u alacak, Chelsea gibi, Manchester City gibi olacak yani. Bizim gelirimiz İstanbul takımlarıyla beraber, bizim onlarla yarışmamız zaten mümkün değil. Adamlar bir forma satıyor, işte Drogba'nın parasını oradan çıkartıyor. Bilmem Sneijder'in parasını oradan çıkarıyor. Biz Malada geldi, kaç tane forma sattık merak ediyorum ben acaba. Kaç kişi forma aldı Malada'nın? Dünya yıldızı bu adam.
Abi tribünlerin sessizliği, tribünlerin durgunluğu, tribünlerin boşluğu, bu siyasi siyasetin verdiği kararlar, siyasetin futbol üstüne baskısının olduğu konuşuluyor. Bu konuda senin yorumun nedir abi?
E, Sadri Şener C H P'liydi. Biz de gidiyorduk. Biz diğer partileri tutuyorduk ama parti ayrımı yapmadık. Sonuçta biz armanın peşine koşuyoruz. Bunun peşine. Bunu düşünen zaten yanlış yapmış olur. Trabzonsporlu değil o insanlar ki. Eğer siyasetten sen oraya gelmiyorsan olabilir. Adam onurlandırmıştır, çıkmıştır. Yani otobüse çıksa ne olur, çıkmasa ne olur. Önemli olan Trabzonspor için yapılan şeylerdir benim için. Yani biz burada kimseyi de çıktı çıkmadı diye de şey etmek, savunmak istemiyorum. Yani herkes bir şey, bir hata yapabilir. Olur. Hatalar insanlar içindir. Yani sonuçta günah işleyen olmazsa yeryüzünde Cenab-ı Allah kim affedecek? Biz günah işleyeceğiz ki Cenab-ı Allah da bizi tövbe edip affedecek. Bu işler de böyledir yani. İnsanlar hata yapar. Kim, kim dört dörtlük? Sen dört dörtlük müsün? Ben dört dörtlük müyüm? Yok. Hata yapacak, hataları şey edeceğiz. Sadri Şener de C H P'liydi. Şu ana kadar Nuri Albayrak hariç hemen hemen baktığın zaman Mehmet Ali Yılmaz D H P'den milletvekili oldu. Hep C H P yani. C H P, C H P, C H P. E biz bütün maçlara gittik. Bu ayrımı yapmadık. Yani parti ayrımı yapmadık. Şimdi neden parti ayrımı yapılıyor ki? Stat bomboş. Ya yakışmıyor yani Trabzonspor seyircisine. beş bin kişiler, on bin kişiler. Kale arkalarından bir tek kale arkaları var ya. İki kale arkası dolu. Maratonda üç bin kişi, kapalıda iki bin beş yüz kişi maç oynuyor işte. Yavuz Selim daha kalabalık oluyor. Yakışıyor mu öyle insanlara ya? Parti marta yapıp. Trabzonspor'dan daha mı üstün, üstün partiler? Trabzonspor hepsinden üstündür. Ona, ona göre kimse parti ayrımı yapmadan Trabzon yirmi beş milyon bilet ya. yirmi beş milyon da bilete verip gelemiyorsa insanlar O zaman ayıp ya. Bugün üçüncü lig maçına gidiyorsun, yedi milyon maç, on milyon. Trabzon, koskoca Trabzonspor, dünya yıldızları gelmiş oraya. Malu'da bilmem, onları seyredeceksin. yirmi beş milyon verip maratonu dolduramıyoruz. İşte bu zihniyet işte başkanımıza işte siyasetten dolayı oraya gelmeyen zihniyet. E o zaman biz hiç gitmeyelim maçlara. Bir sürü içimizde başka partileri destekleyen çocuklar var, insanlar var. Yıllardır bu takımın peşine gidiyorlar. Sadri Şener'e en çok sahibi biz çıktık. Fener maçında Sadri Şener'e küfür edildi. Biz grup olarak Sadri Şener'e çık-, sahip çıktık. Bunlarla mücadele. İnsanlar bize dedi ki kaç lira yiyorsunuz da ona öyle oldu da.
Evet öyle oldu.
Ama biz orada onu onur etmek istedik. Ne oldu şimdi bütün millet diyor ki keşke Sadri Şener kalsaydı. Öyle diyorlar da. E niye şimdi yani? Bence İbrahim abi de başarılı yani, ben destekliyorum. Seversin sevmezsin ama Trabzonspor koltuğunda kim oturuyorsa o Trabzonspor koltuğuna saygı duymalısın. Başkana saygı duymuyorsan koltuğuna saygı duyacaksın. Takımına çıkıp sahip çıkacaksın ya. Öyle yani takım yendim öyle internetten paylaşmalarla paylaşmalarla olmuyor. Stada gideceksin. Stad dolduracaksın.
Peki taraftara bir çağrın var mı? Şu sebepten stada gelmeliler diyor musun?
Ne bileyim ben artık öyle düşünüyorum yani. Çünkü en kötü zamanımızda on beş bin oynuyordu bu takım. Her sene. Yani gittikçe bu şike olaylarından sonra da mı seyirci düştü diye düşünüyoruz. Yani bizim küçüklüğümüzden bakıyoruz. Bazı kere işte burada resimler var. Alt hep resim. Tribünler full dolu. Şimdi bakıyoruz. Yani o zaman ekonomik gelir de yoktu. Şimdi ekonomik gelir var. Herkesin işi gücü var. Maça gelmiyor insanlar ya. Eğer o zihniyetle yani Sayın Baş, Başkanımız bir otobüsün üstüne çıktı diye başbakana iki tane güzel söz söyledi yani bu ülkenin başbakanı yani söylesin iki tane güzel laf. Ne olacak yani? Bundan mı alınıyorlar insanlar yani? Herkese söylenebilir. Ondan söylüyorlarsa yanlış yapıyorlar. Yani bu zamanında C H P varken de bütün e, Erbakan'ı destekleyenler bile maça gidiyordu. Biz bile maça gidiyorduk. Bu takımdan seviniyorduk. Şimdi bu zihniyetle tribüne gelmiyorsalar kusura bakmasınlar ama Trabzonspor'u tutmasınlar yani. Öyle de ikide bir mahkemeye gidip de seçim yapacağız, kongre yapacağız diye de uğraşmasınlar. Bıraksınlar insanların yakasını. Bakan mı yardım ediyor, Hasan mı yardım ediyor, kim yardım ediyor etsin. Trabzonspor da borcundan, yükünden kurtulsun. Bir yerlere hep beraber Trabzonspor'u getirelim. Yani enkaz bir Trabzonspor var aşağıda.
Peki şunu söyleyeyim abi sana. Şike sürecinde gelmeyen bir kupa var. Bu konuda düşüncen nedir? Yorumun nedir? Sence Trabzonspor yönetimi bu konuda yapması gerekenleri yapıyor mu?
Bence yapıyordur. Bence bir karar var. Yargıtay'ın bir kararı var. Yani şimdi bir, mesela ceza aldık. Biz itiraz ettik. Cezamız kalktı. Sonuçta yargıda bir karar var. Yargı onarsa ondan sonra ne yapılacaksa ondan sonra yapılsın zaten. Anlıyor musun? Yargı kararını versin. Zaten buna ceza verecek yani. Yargıda karar verdikten sonra artık federasyon başkanı da yani Adamdır yani, o da bir şeyler yapar yani.
Abi sana yine tekrar soracağım. Bunu sürekli soruyorum. Seninle her yaptığım röportajda soruyorum ama bir kere daha soracağım, bir kere daha söylemeni istiyorum. Başbakanın inanıyor musun ki gönülden? Yani şu Trabzonspor kupasının gelmemesinde
Allah şahidim olsun. Bak Allah Allah şahidim olsun. Ben öyle bir şey olduğuna inanayım. Başbakan'a ben oy vermem.
destek de hiçbir şekilde.
Ben başbakanı çok seviyorum. Yani yaptığı ortada. Peki kimisi beğenmez. Her, bize de muhalefet olan insanlar var. Sana da var. Herkese var. Bu her zaman yeryüzü kuruldu kurulalar. İnsanlar birbirine yapacak. Ben inanmıyorum. Adam o kelimeyi dememesi lazım. Ona katılıyorum. Ama ondan dolayı kalkıp bugün yani ne oldu? Fener Başbakan'la uğraşıyor şimdi. Öyle olmuyor mu? Fener Kongresi'nden sonra biz Mustafa Kemal'ın askerleriyiz diye bağırdılar işte şeyde. Aziz Yıldırım kazandıktan sonra. Şu anda Başbakan'a Fenerbahçe'de de büyük bir cephe var. Yani Başbakan bunu şey etse kakar şey eder.
Yani bununla...
Başbakan Kızılcahamam miting şeyinde pazar günü herhalde gene Fener'e sen ne kuruyorsun dedi. Ne vaatlerde buluyorsun. Borcun senin dünya kadar ne bankası kuruyorsun diye bir sürü yazılar çıktı. Meynet'te bilmem ne okuduk.
Evet, evet.
Yani bunlar öyle basit şeyler mi ya?
Şimdi sen şunu al.
Ya ben gene diyorum ben inanayım. Allah şahidim olsun ben inanmıyorum. Yani adamın koskoca ülkenin sorunları varken kalkıp ona bakarsan Fener Galatasaray maçından sonra başbakan terörist dedi onlara. Demedi mi? Geldi buradaki gençlik kolları şeyi vardı. Avnaker'e gittik stada. Oradaki polis arabalarını yakan Galatasaray Fener maçı kupayı verdirtmediler. Galatasaray şampiyonluğu kazandı. Teröristtir bunlardı. Oy peşinde olsaydı terörist demezdi Fener seyisine başbakan.
Peki abi, Trabzonspor'un hakkı olan kupanın gelmesi için bir eylem düzenlendi İstanbul'da. Bu eyleme sen de destek verdin ve bütün taraftar gruplarımız tahmin ediyorum ki destek oldu. Ama bu eyleme Trabzonspor Kulübü Başkanı gitmedi.
Ya şimdi Trabzonspor Başkanı'nın bir mevki var, bir yer var diyelim, bir duruş.
Son olarak bunu nasıl yorumluyorsun abi?
Şimdi Trabzonspor Başkanı oraya gittiği zaman insanlar diyecek ki bak kalktı şimdi her şeyi şey etti bir kupa. Bir onaylansın, bak Yargıtay kararı versin, her şeyin bir şeyi vardır, mersi görevi var.
Abi.
Ya oraya gitmek Bak kardeşim ben sana ne diyorum?
Daha önceden gitmemiş miydi ama?
Daha önce başkan değilken gitmiştir.
E, tamam.
Şimdi başkan, şimdi biz oranın ne derecede olduğunu, avukatların nasıl bir Yargıtay'da nasıl bir gelişmeler olduğunu, nasıl bir yazışmalar olduğunu, federasyondan, U E F A'dan ne görüştüklerini bilmediğimiz için biz rahat konuşuyoruz. Belki o adamların da bir bildiği vardır. Şimdi birden adama yüklenmemek lazım. Yargıtay kararı verir, ondan sonra yapmazsa o zaman biz de bineriz başkanın kafasına yani. Ne yap? Ben bile açıkçası Allah kalbim biliyor Yargıtay'ın kararı. Çünkü ülkede bir yargı süreci var.
Yani hepimiz iyi kötü yargılandık biz bu mahkemelerde.
Peki.
Davaların nasıl gittiğini, nasıl sonuçlandığını biliyoruz. Onun için bu Yargıtay bir kararını versin. Ondan sonra herkes kakar. Yani İstanbul'da güzel bir yürüyüş oldu. Herkes destek verdi. Ama benim beklediğim sayı olmadı. Trabzon, Trabzonspor seyircisine yakışmıyor yani. Ya. on bin, yirmi bin bizi kesmiyor yani. Onlar az sayılar.
Ama Trabzonspor Başkanı gelseydi bence orada elli bin de olurdu, yüz bin de olurdu.
yüz bin, iki yüz bin olacak. Karar versin.
Res
Trabzonspor Başkanı gider. O zaman orada olur.